Arkadaşlar merhaba. Bunlar diktiğimiz biberler. Görüyorsunuz biberlerimiz var. Çiçek açıyor her tarafından. Burada yanlarına mısır da dikmiştik. Yine burada biberlerimiz var. Aynı şekilde. Hepsinde çiçek açıyor ve biber veriyor. Şimdi bunlarda tohum çok önemli. Aldığımız fideler toprağımıza, yöremize uyumlu olmayabiliyor. O zaman ne oluyor? Verim düşüyor, kalite düşüyor. Bunu kendimiz alıyoruz senelerdir. Şimdi biberden tohum alırken ilk çıkan çiçekten oluşan biber şu. Diğerlerinde de var. Birkaç tane bıraktık en altlarda. Tohumu ilk çıkan çiçekten alıyoruz. Sebebi şu. Bu biber, ilk çıkan biber, çiçekten oluşan biber toprağa en yakındır. En yüksek besini bu alır. Ve bunun amacı neslini devam ettirmektir. En, en yüksek suyu, en yüksek besini, mineralleri bu alır ve en iyi bu gelişir. Amacı üremektir. Neslini devam ettirmektir. Ve çok kaliteli tohum oluşur. Tohum olur bundan. Bunları normalde kırıyorlar. Biz ne yapacağız? Kırmayacağız. Bırakacağız üzerinde diyelim beş altı tane. Bunlar iyice kızaracak. Büyüyecek, gelişecek, kızaracak. Bunların şekli de çok düzgündür. İlk çıkanların. Ve çok iri olur. Üzerinde iyice kızardıktan sonra kurumaya yakın bunları alıp çekirdeklerini çıkarıp bir kavanoza koyuyoruz. Üzerine biraz pamuk veya peçete koyduğumuz zaman nemden etkilenmiyor ve seneye kullanıyoruz. Bu şekilde kendimize ait, yöremize, hava şartlarına uygun biber tohumumuz oluyor. Biber çiçek açmama, çiçek dökme gibi dertleri olmuyor, verim düşüklüğü olmuyor. Yüksek verimli tohumlarımız oluyor. Bu kadar basit. İlk çiçekleri kırmayacağız. Tohumumuzu bundan alacağız. Eskiden hep böyle yapılırdı. Ancak o tohumların çoğunu kaybettik. Aldığımız tohumlar genelde yüksek verime göre satılan tohumlar. Ancak ne tadı olur ne tuzu olur. Bu biberler bu kadar kaliteli oluyor gördüğünüz gibi. Ve biber tadı var, biber kokusu var.
Kendinize ait, yörenize uygun, hava şartlarına uygun, toprağınıza uygun tohumunuz olur bunu alırsanız. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.